Hakimiyet Haber mahallelerin sorunlarını dile getirmeye devam ediyor. Bugün yanımızda Kültür Mahallesi Muhtarı Murat Biter mahallenin sorunlarını bize anlatacak. Muhtarım, bize Kültür Mahallesi'nin sorunlarından bahseder misiniz?
Ben Kültür Mahallesi Muhtarı Murat Biter. Kültür Mahallemizde sorunlar tabii ki var, bayağı da sorunlarımız var. İşte bunları biz asgariye düşürmek istiyoruz. Bir de mücadelemiz var. Sorunlar derken nedir sorunlar? İlk başta tabii ki herkesin dediği gibi kentsel dönüşüm, altyapı, bu TEDAŞ'ın direkleri var, onların yer altına alınması. Bu gibi sorunlarımız var tabii. Bunlar da inşallah zamanla çözüme kavuşturacağız ama şu anda da bu tasarruf tedbirleri çıktıktan dolayı bir şey de yapamıyoruz. Şu anda normal rutin işlerimizi yaptık mı vallahi bizden iyisi yok. Başka bir şey yapamıyoruz. Tasarruf tedbirlerinden dolayı inşallah çözeceğiz. Bir zamanla çözüme kavuşturacağız.
Peki yapılmasını istediğiniz bir şey var mı proje olarak?
Tabii ki projelerim var. Projelerim derken benim gençlere vermiş olduğum sözlerim var. Benim bu muhtarlığın yanında hemen üst tarafında Gençlik Spor Müdürlüğü'nün yeri var. Oraya inşallah Şahin Başkanımızla görüştük. Onlar da bakanlıkla görüşecekler. Burayı alacağız. Mahallemize burayı kazandıracağız. İçinde neler mi olacak? Güzel bir kampüs gibi olacak. Çocuklar için bir halı sahamız var içinde zaten mevcut. Ondan sonra içinde işte kadın spor yaşam merkezi, 4-6 yaş Kur'an kursu, 4-6 yaş çocuklar için kreş. Ondan sonra muhtarlık ofisimiz orada olacak. Parkın etrafı komple tamamen açılacak. İçinde bir kafeteryası olacak. Aynı Akpınar'da yapılan gibi güzel modern bir yer yapacağız. Bir de bir aşağıda zaten meydan karakolun yeri vardı. Orayı hatırlarsanız bir dönem ben yine konuşmuştum. Oraya şey yapacaklardı, benzinlik yapacaklardı. Biraz mücadele ettim. Tabii ki savaştık, yaptık. 1,5 dönümünü aldım. 1,5 dönüm mahallenin şu anda. Geri kalan kısmında ben başkanla görüşmüşüm. Yetkililerle görüştük. İnşallah o geri kalan da alıp oraya da çocuklar için tamamen komple spor tesisi. İşte ne bileyim basketi, voleybolu, halı sahası, handbolu, bu tarz şeyler. Tamamen kampüs gibi bir şey olacak yani futbol şey. Görüştük. Bunların olunu da aldık. Ne yazık ki bu dönem şey geldi önümüze. Bu tasarruf tedbirleri geldi. İnşallah da kısa zamanda bu çözüme kavuşur. Bizler de rahat bir şekilde işlerimizi yaparız.
Muhtarım peki hem 2020 hem 2023 depremi yaşadı. Kültür Mahallesi de biraz eski bir mahalle.
Evet. Evet.
Mahalle bu depremlerden nasıl etkilendi?
Yani şimdi 2020 ile 2023 depreminde toplam mahallede 162 tane bina yıkıldı.
2020 depremde yıkılanlar vatandaşlar evlerini aldılar, gittiler. Diğer yerler öyle atık bir şekilde kaldı. Halen de öyle kalıyor ve ömür billah da öyle kalır. Çünkü adam evini aldı gitti artık. Burası umurunda değil. İster olmuş, ister olmamış. Orada devletin yanlışı neydi? Sen bu vatandaşa ev verdiğin zaman o evin parasına karşı bu arsayı alacaktın vatandaştan. Oradan da para almayacaktın. Burada devlete kalacaktı. Devlet de burada mahallede gerekli her türlü imkanları, şeyleri yapacaktı. Ama şimdi gel gelelim ki yapamayız. Mümkün değil. 2023 depremde değil oldu ama 2023'te en azından bir yerinde dönüşüm için bir mücadele var. 2020'ye hak verdi ama 2023'e hak verdi, 2020'ye vermedi. Biz de onun bir konuşmasını da görüşmesini de yaptık. 2020'ye de 2023'e verdiğin gibi ver ama 2020'ye faizli ver, vadeyi uzat. Uzun vade olsun ki vatandaş da en azından buradaki yerinde 2020'de kalan yerlerde bir dönüşümünü yapalım. Ama şimdi 2023'e 750, İB 750 şey veriyorsun, 2020'ye vermiyorsun. Bu vatandaş nasıl olacak? Biz bunu görüştük, onun için de bir çalışma içerisindeler. İnşallah o da çözüme kavuşacak. Bu kötü görüntüyü ortadan kaybedeceğiz inşallah.
Amin.
Yine Allah'a çok şükür benim mahallede bir şekilde bir dönüşüm oluyor.
Hı hı.
Depremden bu yana aşağı yukarı bir 5-6 sene 12 kat bina yaptık, 8 kat bina yaptık. Devam ediyor, halen daha devam ediyor. Temel açılanlar var. Yani bir şekilde benim burada bir dönüşüm oluyor. Ama diğer mahalleler hakikaten çok kötü. İnşallah yetkililer de şeye kulak verir, çözüme kavuşur.
Peki mahallede şimdi biz daha önceki merkez mahallelerde biraz Suriyeli sorunundan bahsedildi. Kültür Mahallesi'nin Suriyeli sorunu var mı?
Bende de var. Yani bende de bir 15-20 tane aile var. Allah için öyle sıkıntılı aileler değiller yani. Çocukları öyle küçük çocuklar öyle ama öyle yani bir kavgacılar böyle şeyci öyle bir aileler değiller. 15-20 tane aile var. Ne yapacak bir şey yok yani biz buna hiçbir şey yapamayız yani. Devlet bir şey yapamıyor. Bizim ne gücümüz yetecek?
Doğru.
Yapacak başka bir şeyimiz yok yani her mahallede olduğu gibi ama bende az yani 15-20 tane. Bugün bir Nail Bey'e bak, bir sanayiye bak, her taraf Akpınar'a bak. Dünya kadar şey var. Suriyeli var. Ne yapıyor? Bunlar da bir insanlar yani sonuçta orada savaştan kaçıp gelmişler. Yapacak başka bir şey yok yani.
Peki, teşekkür ederim muhtarım.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?